Selam canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben gayet kendimi mutlu ve enerjik hissediyorum ve sizin karşınıza geldim. Neyle geldim? Tabii ki de maske tarifi değil bu sefer arkadaşlar. Bu sefer birlikte birlikte el bakımı yapacağız. Yani el peeling yapacağız. Bunu nasıl yapacağız? Ne kullanacağız? Şu an önümde gördüğünüz malzemelerle yapacağız. Ama benim bir malzemem eksik. Onu da siz onu dahil ettiğinde daha güzel sonuçlar alırsınız. Ben biraz aceleci olduğum için bu videoyu daha fazla ertelemek istemedim. Hemen çekme kararı aldım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Hepimiz el bakımı, ayak bakımı yaptırıyoruz, önemsiyoruz. Ama e, şunu da söylemek istiyorum. Hiç yaptırmayan arkadaşlarım için söyleyeyim özellikle. Daha önce hiç manikür pedikür yaptırmadıysanız, e, hani etlerinizi aldırmaktan korkuyorsanız, işte kanacak, edecek diye korkularınız varsa bu tarif bence e, işinizi yarayacak, öyle söyleyebilirim. E, şimdi başlayalım. E, dur, dur, ne diyecektim unuttum şu an. Bir şey daha söyleyecektim. Neyse, aklıma gelince söylerim artık. Başlayalım arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken şeker, saf zeytinyağı, birazcık da süt. Bir de E vitamini arkadaşlar. Benim şu an E vitaminim yok. Çünkü eczaneye gidemedim. Böyle açıkçası zor geldi diyebilirim. Ama siz kesinlikle eczanelerden E vitamini alıp bu karışımın içine dahil etmelisiniz. Çünkü çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Ben acele davrandığım için şu an almadım. Ama siz kesinlikle dahil edin. Kesinlikle. Ee, şu an tarife başlayalım. Ben biraz şeker atmıştım içine. Tekrar boşaltacağım şu şekeri, kalan şekerimi. Sonra biraz göz, hani göz kararı diye bir şey var ya arkadaşlar. Göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Sıkıntı yok bence. Biraz da süt. Gerçi ben süt attım ama az daha atayım neyse. Biraz da süt arkadaşlar. Bir de E vitamini. Tabii benim E vitaminim olmadığı için şu an içine dahil edemiyorum. Siz de aldığınızda hepsini boşaltmayın kesinlikle. Küçük bir cam şişenin içinde oluyor. Yarısını boşaltsanız yeterli. Ama bu E vitamini sadece e, bu tarif için değil. E, şunu da söyleyebilirim. E, duş jelinizin içine damlatabilirsiniz. E, el kreminiz varsa onun içine damlatabilirsiniz. Kullandığınız, sevdiğiniz el kremi varsa onun içine de damlatabilirsiniz. Tabii ki de bu maskeyi kahveyle de yapanlar var ama ben e, şekerin taneciklerini daha sert bulduğum için e, tercihim bu yönde. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Bunları güzelce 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 karıştırıyoruz sevgili arkadaşlarım, canlarım, dostlarım. Bunları güzelce karıştırıyoruz. Evet.
Bir de bu maskenin özelliği, özellikle yaz aylarından sonra ellerimiz daha çok böyle soğuklarda çatlıyor. Ne bileyim daha fazla üşüdüğü için de olabilir yani. Bu bakımı yapın. Özellikle kış aylarında ben çok seviyorum. Elinizdeki ölü deriyi alıyor. Daha canlı ve parlak bir görünme sahip oluyor. Bir de hani şöyle bir cümle vardır. Hani yaşınızı bence belli eden boyun kısmıyla el, el kısımlarıdır diye. Çok doğru bir bence cümle. O yüzden el bakımlarımızı ne kadar çok yüz bakımları yapıyorsak da ellerimize de önem vermeliyiz. Çünkü en çok kullandığımız yer ellerimiz. Her şeyimizi ellerimizle yaptığımız için. El bakımını ben önemsiyorum. Siz de önemseyin canlarım. Bunu güzelce karıştırdık, karıştırdık. Şöyle bir kıvam olacak sevgili dostlarım, canlarım, ciğerlerim. Şöyle bir şey olacak. Bir de böyle videolarımda bana diyorlar ki çok böyle şey konuşuyorsun. Hani sanki unutuyormuşsun gibi. İşte e, kekeliyorsun falan diyorlar. Hayatımda ilk defa böyle videolar çektiğim için bence bana çok normal geliyor. Bence çok böyle akıcı konuşursam, çok böyle m, profesyonel konuşursam bence şey m, bu ace, acemiliğimin hiçbir önemi kalmaz. İlerleyen yıllarda belki daha güzel videolar çekeceğime inanıyorum. Ne bileyim güzel cümleler kuracağıma da inanıyorum. E, akıcı konuşacağıma da inanıyorum. Ama e, bence bu videolarımı ben seviyorum. Çünkü acemi olduğum çok belli. O yüzden e, bu videolarımı hiç silmeyeceğim. Yani hep böyle kalsın istiyorum. E, direkt böyle çekiyorum. Hani kendim bazen hiç böyle izlemeden yüklüyorum. Çünkü izlersem şunu değiştireyim mi? Acaba şunu tekrar silip tekrar mı yapsam diye gerçekten düşünmüyorum arkadaşlar. Hemen böyle dediğim gibi çok böyle tez canlılık vardır bende. Hemen böyle her şeyi yapayım edeyim diye bir tip, tipimdir zaten. Bilenler bilir. O yüzden direkt böyle atıyorum. Bence de hiç pişman olmadım bu zamana kadar. Böyle direkt çekeceğim atacağım, çekeceğim atacağım. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyenleriniz de olur. Hiç umurumda değil. Umarım e, seversiniz. E, çünkü çok kafaya takmıyorum, umursamıyorum. E, çok takarsam, umursarsam böyle, böyle videolar çekemem. E, bak şu anda im dedim. Öyle işte arkadaşlar, böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Umarım seversiniz. <laughs> Şu an böyle bir heyecanlandım. Arkadaşlar şöyle bir kıvam olacak, görüyorsunuz. Böyle hani balçık derler ya, bildiğim balçık gibi olacak. Benim E vitaminim yok. Siz muhakkak E vitamini alın. Evet, şunu da şöyle koyduk. Ellerimi göstereyim. Güzelce şöyle alıyorum. Elimin üstüne koyuyorum. Güzelce güzelce yediriyorum. Yaklaşık yedi sekiz dakika yeterli arkadaşlar. Benim gibi böyle çak çuk çak çuk yapmayın, her tarafa dağılıyor.
Sevgili anneciğim görse neler neler söyler. Güzelce yediriyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Biraz batırdım ama olsun artık. Önemli değil. Şöyle güzelce yediriyorum canlarım. Şöyle. Bence bu el bakımını çok seveceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel bir bakım. Bir gün de böyle keratin bakımı ile ilgili bir video çekeceğim. Çünkü çok isteyen var. Böyle güzelce ellerimizi avucumuza böyle güzelce yedirebilirsiniz. Yaklaşık yedi sekiz dakika yeterli canlarım. Sonra ılık bir suyla yıkadıktan sonra durulayabilirsiniz. Şu an videomu bitireceğim. Ben size göstermek için bir video çektim. Siz yedi sekiz dakika yeterli. Ilık suyla yıkayacaksınız. Sonra durulayacaksınız. İşleminiz bitmiş olacak. Evet, şu an zaten yedi dakikalık bir video oldu. Evet canlarım, umarım videomu seversiniz. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Ee, sizler de bu video, videoları umarım sevmişsinizdir. Çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Öptüm, çok öptüm.